Alayınıza merhaba arkadaşlar. Zula'da kasa açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben e, uzun zamandır şu Deagle H S'lere uğraşıyorum. Onların e, kesmelerini, şarkılarını falan ekliyorum. E, Zula'da kasaları falan biriktiriyordum işte oyun oynarken falan. Bayağı biriktirdim. Bu arada hesapta kendi hesabım Baytroll on yedi. Yani orada Deagle H S'ler başkasının H S'leri değil yani arkadaşlar. Ben kendim attığım, yaptığım ve videosunu koyduğum H S'ler onlar. Şimdi burada kasalarımız var. Çok fazla yok. Hepsinden bir ikişer tane. Çünkü e, rekabet oynadığım için rekabetten geliyor. Şimdi bunların hepsini teker teker açacağız arkadaşlar. Şurada biraz da dest şey, destelerimiz var. Hemen şöyle kasa açılarıyla başlayalım. Ha bu arada çantaya da girelim. Silah şey A U G var, Vora var, M dört altmış sekiz, Ç T M T falan var da kasa açmak istediğimden dolayı açıyorum. Yoksa var. Hatta bir hafta önce falan iki yüz elli bin Z P çıkartmıştım. Gördüğünüz gibi burada şu an yüz, yüz üç bin Z P var. Şimdi kral kasadan başlayalım arkadaşlar. Açtık. Zula kasası geldi. Bir tane daha açalım hemen. Gladio kasası. Gladio kasasından karakter kasası çıkıyor mu? Çıkıyormuş, tamam. Bundan da iki tane var. Sonra bir tane deste kasası açalım. Sultan garantili deste. üç adet bu arada. üç destelerimiz var. Bir tane gümüş açalım arasına. Çok kötü olduğu için hemen başta açayım onu. Aynen, güzel. Şimdi benim bu arada materyale de ihtiyacım var. Yükselt'e geleyim. Alga basmayacağım da bundan sonra. Bro on iki artı altıya basmak istiyorum. üç yüz elli krom üstü de bende iki yüz yirmi sekiz tane var. Yani bunların içinden krom çıkarsa da güzel olur. Bir tane Z P açtım. iki bin Z P güzel. Hmm, buradan şey veriyor. Kasa, kasa da veriyor da buradan silah veriyor. M P X sevmiyorum ki ben. Para var. Platin günlük kasa açtık bir tane. A W P çıktı. A W P, A W P kötü oldu ya. A W P'yi çok sevmiyorum. Araya bir tane deste sıkıştıran bir tane Sultan garantili deste. Bir efsane verdi. Bir efsane daha verirdi aslında da. Çeyta geldi. Çeyta hemen bakalım Çeyta. Şu Bor on iki de efsane yalnız ya. Mükemmel, bayılıyorum. Çeytak bok gibiydi şimdi, ne yalan söyleyeyim. Bu geldi. Hala bok gibi de gerçi. Birazcık gideri var. Aynen. Dur lan, nereye geldik? Kasalara tekrar geldim. Bir hatta Zula kasası açtım arkadaşlar. on bin X P ve at değiştirici geldi. kırk yedi level oldu. kırk yedi level. At değiştirici benim çok ihtiyacıma yarayacak. Değiştirsem mi? Korkmazcan yapacağım da. Şimdi bir tane klana da katıldım. Ondan dolayı onlar da zorunlu isim istiyor. Bilmiyorum, çok kararsızım şu an. Ee, platin mi açalım? Hangisini açalım? Platin. Sınırsız makineli. Hadi oğlum, inşallah sınırsız gelir ya. İnşallah sınırsız gelir ya.
Abi sınırsız gelmesini istiyorum vallahi ya. Abi sınırsız gelse çok güzel olur da gelmez ki ya. Bir tane daha destek kasası açtım. Üç adet süper nişancı destesi. Bir tane süper nişancı açtım. Ah, efsane vermedi. Açmayacağım bir tane. Açmayacağım. Efsane var burada. Bir tane susturucu. Bir tane susturucu lan. M dört A bir bir tane susturucu. Vallahi susturucu geldi. <laughs> Vallahi susturucu geldi. İhtiyacım olan tek şeydi bak. Desen idare eder, bu da idare eder. İşte mekatronik işte istediğim şeyi kullanmayacağım ama geldi. Şu an çok mutluyum. Şu an aşırı mutlu oldum bak arkadaşlar şimdi. Şimdi hangisini açalım? Bak bunu en sona mı açsam ya? Çok, bundan çok korkuyorum abi. Çıkmayacak kesin o. Mega Z P çok güzel. Mega Z P. Şuradan marketten bir şeyler de alalım ya. Alırız aslında. Buradan ben Deagle şey de almak istiyordum. Bir dakika. Deagle, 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 Deagle. Deagle. otuz günlük aldım. Zengin olmak bunu gerektirir. Bir de bunu almak istiyorum. yüz adet. sekiz binmiş. Hepsine koyalım. Lazım oluyor çünkü. Hemen çantaya girelim. Kasalar, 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 kasalar. Galaplı kasası tekrardan bir. iki adet iki bin on dokuz. Oğlum iki bin on dokuz özellik lan. Keşke hep bundan çıksa. iki bin yirmi hiç güzel gelmedi bize. on bin ne ya? iki yüz elli bin çıktı diyorum arkadaşlar bana. iki yüz elli bin. Lokum açtık bir tane de on iki bin beş yüz. Araya bir deste. Sultan garantili. E, bir efsane verdi. Hadi güzel bir şey U T S verdi abi. U T S ben ne yapayım ya? Hadi güzel bir şey ver. Güzel bir şey. Bir tane Naldı verdi yanında, efsanenin yanında M P T. M P T olabilir çünkü M P T en iyi silah duyduğuma göre olmuş. M P T buluyorum hemen. M P T bulamıyorum. M P T hala bulamıyorum. M P T. M P T. Bulamıyorum lan M P T. Neredesin oğlum? Kullanmıyorum ya uzun süredir. Yok, M P T yok arkadaşlar. Hah. M P T'de oha güzel şeyler varmış. Sultan. Ben Sultan kullanırım gerçi. Susturucu. Yani bundan Sultan şey varmış ki zaten. Tamam, güzel. Açtığımız şey hiç boka yaramadı, ben size onu söyleyeyim. Platin günlük kasa güzel bir şey ver. Şans kasası güzel. Şans hemen açıyorum onun. yedi günlük P P iki bin. P P iki bin en yüksek ya ne yüksek? Saatler öyle konuşamadım. En hızlı ateş eden şey değil miydi? Süper nişancı. Bron ikiye bir şey gelsin ya. Efsane mi, niye gelmiyorsun sen ya? Oo, Çeyta Kartal geldi. Çeyta Kartal geldi. Şimdi bir güzel oldu bak. Ben bunu dizmedim mi az önce?
Susturucumuz var mıymış bizim? Tamam, işte bu geldi. Ee, neredesin? Neredesin canım? Aynen gel. Şimdi bak şimdi şimdi bir güzel oldu. Şimdi şimdi harbi bir güzel oldu şimdi. Çok beğendim yani şu an. Hemen başka ne açalım? Hmm. Hemen klana bir bakıp geleyim ben. Evet, devam edelim. Şimdi mesaj geldi, klana baktım. Bir video falan baktım. Kaç dakika olmuş diye. Platin mi? Süper nişancı. Platin süper nişancı. Platin kasalar. Lokma kasası açtık bir tane. otuz beş bin Z P. Mükemmel. Platin günlük kasa. Elmas deste geldi. Hemen elmas desteği açalım mı? Hayır, açalım. Hadi şaka yaptım, açtık. İki tane nadir, iki tane seyrek. Güzel. İdare eder. Oo, kobra gelmiş bir tane avga. Bir dakika. Av kullanıyor mu şu an? Bakmam lazım. Üf, kobra da yani, yani babacım güzel yani, kullanılır. Red Limited de hiç sevmezdim. Hemen iki bin on dokuz kasası açalım bir tane. Ya oha ya, iki bin on dokuzun ağzına bir tane daha açtım. Abi iki tane beş yüz X P ile yapayım ben. Allah Allah. Zula kasası açtım bir tane. Destek kasası geldi. Destek kasasını da açtım. Combo geldi. Komboluyoruz. Şans kasası. Abi başlayacağım. Ha, gerçi bunu açamıyoruz. iki bin yirmi, iki bin yirmi. Uğursuz geldin. Oo, beş tane yıldız kasası. Yıldız, yıldız iyi. Bir tane yıldız gelsin iyi bir beş yıldız. Sonra altı yıldız. üç yıldız. Hadi beş, beş altı olmasın. beşin altında on yıldız. üç yıldız. Zula pesimize girelim. Şu an o gümüş deste. Şu an yirmide miyiz? Tamam, yirmiye kadar gelmişiz. İdare eder iyi işte. Kasalar dur. Destelerden gümüş desteği açtım. Efsanevi. Onanız efsanevi çıktı lan harbi. Abi çok şaşırdım lan. Çıkıyor muydu efsanevi bundan? Platin günlük kasada açtık bir tane. Süper Z P kasası. Bir mega bir de süper. Hadi oğlum. dört bin ağzına. Bir tane daha bundan. yedi bin beş yüz. Abi para var da yüze kaç olmuş? Ee, yüz elli üç bin olmuş gene. Markete bir girelim bakalım. Kasalardan alacak bir şey var mı? Ekstra e, günlük. Gerek yok. Destek. Gerek yok. Bunları alalım beş tane. İyi şeyler çıkar inş. Günlük kasadan alalım lan bir tane günlük. Bir tane, bir tane günlük alalım. Oyun kendine gel. Oyun. Şu düzelsin de gelsin. Ha, düzeldi. Tam durduracaktım. Düzeldi. Abi şunlar da ne güzel şey olsa.
Ben, ben ne yapıyorum ya? Dur gir şu kasalara. En son bir şeyler alıyorduk. Bir tane karakter kasası alalım. Tamam, şimdi çantaya girebiliriz. Bir tane daha platin günlük kasa açtım. Platin desteği güzel. Platin platin seni sonra saklayacağım. Platincim. Bunu, bundan çok ümitliyim de hadi bismillah hadi bundan da güzel bir şey çıksın. Tamam. İmha. Hızlı çıkartma. Hızlı doldurma. Çelik yelek var gerçi de. Var, o da var. Bir de tamam, güzel. Şuradan girelim ekstralara. Bun, hoppa. Tamam. Günlük kasadan açtım bir tane güzel bir silah gelsin, kullandığım silah. A K yedi su. Aa üf ya abi. Beklentilerim o kadar çöp oldu. Tabanca on bir günlük olmuş tabancamız Deagle'da. Abi cidden moralim feci bozuldu. Markette var mı ki? Şerefsizleri satmıyorlar ki Z P'le. Bizde Zula parası yok. Z P yok, Zula parası var. Zula altını yok bizde. Aynen. Bir tane bundan alalım. Açalım direkt hatta. üç günlük X P artırıcı güzel. Ee, başka ne, ne alabilirik, ne alabilirik, ne alabilirik? Set görüntücü. Gerek yok. Gereksiz, çok saçma. Kasalara geldik. Son kasamız Zula kasasından hadi güzel bir şey. yirmi bin Zula parası çok güzel. Şimdi Platin Taarruz'u açacağım. Platin Taarruz'dan efsane vermedi be. Şimdi Platin desteği açtım. Hadi Efso, Efso, Efso. M altı L V C geldi. Buna da Efso ver lan. Bir tane ver lan. O kadar açtık lan. Vermedi. Şero, şero, şero. Evet. Markete gidelim. Bir şeyler, bir şeyler de almak istiyorum arkadaşlar. Cidden almak istiyorum. Ama altın deste alak hadi. on adet. Yok oğlum çok para lan. Manyak mısınız oğlum? Bir al yeter lan. O kadar zengin değilik lan. Hı, Boron iki. Boron iki alacağım bir tane. doksan bin para kaldı. Çantaya girelim, desteler. İlk önce altın deste. Efso, Efso. Abi Efso vermiyor. O kadar para harcıyorum ben buna ya. Senden bir şey ver. Oha, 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 oha. Senin yapacağın işe sıçayım ben. Oyun. Değil mi? Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitirelim artık. Güzel bir kasa açılım videosu oldu. Gerçekten söyleyeyim, açıkça söyleyeyim, hiçbir bokum çıkmadı. Ama gene biriktireceğim. Bir hafta sonra tekrar yeni video gelir. Kasa açılımı videosu, deste açılımı videosu. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.